Rüyanızda meleğin kalbinize dokunduğunu görüyorsunuz ve bu rüyanızda kısa zaman içinde melekle neşeli ve huzurlu olarak konuştuğunuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda meleğin kendi düşüncelerinizi, kendi duygularınızı, kendi bilinçaltı düşüncelerinizi size anlattığını ve bilinçaltı düşüncelerinizde, kendi duygu ve düşüncelerinizde huzurlu olarak yaşamaya çalıştığınızı ve doğru olan düşüncelerle, duygularla, iyi ve güzel olan duygu ve düşüncelerle yaşadığınızı size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde her zaman manevi konularda ve maddi konularda olumlu olan gelişmeleri görmek için her zaman manevi konularda ve maddi konularda bazı önemli kararlar vermek için vicdan ve merhamet duygularınızla düşünmenizi ve mantıklı olan, doğru olan düşüncelerinizle son kararı vermenizi size anlatıyorlar. Her zaman son kararınızı mantıklı ve doğru olan düşüncelerinizle vermenizi size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.